Yani topyekün bize kalmasını kabul edebileceklerini düşünmüyorum. Türkiye'nin de topyekün burada HTŞ ile vesaireyle hep birlikte, hepsiyle birlikte kavgaya tutuşacak burada bir düzen.
Yani hiçbirini kabul etmiyorlar zaten ama fiilen buna dönüşebilir mi acaba?
Yani Türkiye'nin bence birinci tercihi İdlib'in bu haliyle kalmasıdır. Yani hem Türkiye müzahir grupların içerisinde olduğu hem de doğrudan doğruya HTŞ'yi Türkiye'nin göğüslemek zorunda kalmadığı, hem de buranın rejimi diğer bileşenlerini, Rusya'yı, İran'ı falan rahatsız ettiği bir çıbanbaşı gibi kalmasını Türkiye muhtemelen tercih eder. O yüzden de zaten hani Esed ve destekçileri bunu bir şekilde çözmek gerektiği anlamında sürekli baskı yapıyorlar Türkiye'ye yönelik. Türkiye aslında hani denildi ya, tek destekçisi Türkiye kaldı. Dünya gözünü kulağını kapatmış durumda. Veyahut da bir iki ufak tefek şeyden başka bir şey yaptıkları ettikleri yok. Türkiye'yi bu anlamda hani bir an önce bir çözüme zor. Ama o bütün askeri operasyon gerçekleştirilebilir veya hani göze alınabilir bir askeri operasyon mudur? Ben zannetmiyorum. Henüz o aşamada değiller. Ama Türkiye'nin her halükarda yani bence askeri operasyon hani Türkiye'den bağımsız, bu Astana sürecinden bağımsız, tamam biz masayı deviriyoruz şeklinde Rusya'nın alelacele bir çözüm üretmesi ve askeri operasyon başlatması şeklinde olsa dahi Türkiye'nin ileri müdahale yapması gerektiğini düşünüyorum. Yani belki bu bütün İdlib boyunca olmaz ama en azından göçmenleri veya Türkiye'ye gelebilecekleri bir tampon bölge, bir güvenli bölge oluşturmak gerekliliği çok ortada.
Bir tampon bölge oluşturulduğu anlaşılıyor zaten.
Burada çok tedirgin edici bir başka durum gözlem noktalarının bütün İdlib'in etrafından, yani doğudan ve güneyden itibaren dolaşıp geliyor olması ve bu oralardaki Türk birliklerinin hani şey gibi böyle sanki bir risk altında bulunması ihtimalini göz önüne getiriyor.
Risk altındalar.
Türkiye bu anlamda oralara da tahkimat yapmaya başladı. Şimdi bu bir caydırıcılık unsuru olarak kullanılabilir mi? Çok zor. Yani şöyle söyleyelim.
Gerçi İbrahim Kalın bunun sadece Türk bayrağının varlığının büyük bir caydırıcılık olduğunu söyledi hafta içinde.
Şimdi yani açıktan saldıramazlar. Zaten bu durum şöyledir. O İdlib şu an Türkiye'ye ait bir coğrafya olsa veya Türkiye'nin bayrağının açıktan dalgalandığı Afrin bölgesi gibi, Fırat Kalkanı bölgesi gibi açıktan Türkiye'nin kontrol ettiği bir bölge olsa o zaman kolay kolay vurulma ihtimalini konuşamayız. Ama gözlem noktalarına yanlışlıkla top atışları düşer, yanlışlıkla füzeler düşer, yanlışlıkla uçaklar vurur. Yani veyahut da başka bir terör grubunun vurduğu iddia edilir. Bu anlamda risk alanı yüksek burada. Onu engel, yani şöyle söyleyeyim, iki devletin karşı karşıya bulunduğu alanda caydırıcılığı yaratmak daha kolaydır. Ama terör gruplarının ortada cirit attığı bir alanda caydırıcılığı yaratmak ve sürdürmek Çok daha risklidir. Bu anlamda o risk maalesef ki orada hep var. Bu nedenle bence Soçi zirvesi çok önemli. Yani Rusya'ya her seferinde orada Türkiye'nin bulunduğu, Türkiye'nin risk altında bulunması ihtimalinde, Türkiye'nin bir NATO üyesi olduğu falan, bunların her biri birer aslında Rusya'ya yönelik şeydir. Yani Türkiye'nin pozisyonunun sertliği anlamında kullanılabilecek argümanlardır. Ama ne olursa olsun bence asıl mesele şu: Türkiye oradaki birliklerinin güvenliğini sağladıktan sonra her iki ihtimalle de, yani hızlı bir askeri operasyon başlatılsa da veya Türkiye'ye beklediği o ayrıştırma için zamanı verseler de Türkiye'nin kuzey bölgesinde bence çok daha ciddi bir şekilde hareketlilik göstermesi için artık zaman geldi.